Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Goose Goose oynayacağız. Goose Goose Duck'ta bu- bugün e, Ege ile beraber troll yapacağız. Ege e, ördek olduğunda bana haber verecek. Ben onu koruyacağım. O ben ördek olduğumda o da beni koruyacak şeklinde. O yayında olacak birazdan. Fakat birazdan yanına şimdi yanına geçeceğim. Çok güzel bir oyuncu olacağını düşünüyoruz. E, online sunucularda olacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ege'nin hemen mikrofonu açıyorum.
Trolleyeceğim. Şu an kendisi bir yere gitti. Birazdan gele- gelecek arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun.
Ben de girişimi yaptım. Geldim.
Hoş gel, hoş geldin Furkan. Ben de yayına başladım. Şu an bir izleyici izliyor zaten. Şu an arkadaşlar e, oyun bakın oyun esnasında yorumlarınızı göremeyeceğim. İkinci ekranım olmadığı için ama o oyun duraksadığı zaman e, yorumlarınızı okuyabileceğim monitörden üründen bir ekranı açarak yorumlarınızı görebileceğim. O ilk attığım benim YouTube kanalım. Hemen. Orayı da bir takip edin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de açıklama kısmına Ege'nin kanalını da zaten bırakacağım. Oradan da Ege'nin kanalına da ulaşabilirsiniz. Direkt hızlı oyun deyip başlatacağız. Oradan e, Ege sen kaç level'dın?
Vallahi Furkan oynamayalı, oynamayalı çok uzun zaman oldu ki. Hatırlamıyorum bile.
Hızlı oyuna gir. Hızlı oyun daha doğrusu oynat.
Bu video ve yayını da ben ördekim. Kanka ördekim ben.
Gir. Tamam ben de şey takipçi. Tamam mı?
Tamam. Şimdi bir Furkan bir, bir kısa bir özet geçsene, biz bunu ne yapıyorduk? Ördek ne yapıyordu? Ne yapıyordu ördek?
Ar- Ördek e, kazları yani e, masum kişileri öldürmeye çalışıyorsun. E, e, diğer takipçi mesela ben benim şu an karakterim takipçi. Takipçi geldiğinde
Info.
Mikrofonu gidik galiba.
Ben karımda
Ege konuşuyor.
karınca öldürüyordum.
Ege konuşuyor lan.
Beyler ya, yanlış, yanlışlıkla bastım.
Başka bastın da oğlum bulmuşsun
Ya,
Senin kafanı sikeyim.
da basmışsın.
yanlışlıkla nasıl buldun oğlum?
Bence Tigers ya.
Ya Tigers olmayabilir. Niye biliyor musunuz? Şimdi biz onunla beraberdik.
Profesyonel olma şansı yok galiba.
Ya oyunu bilmiyor. Bilmiyorum. Ama Tigers'a verelim. Çünkü saçma.
Ben de verdim sana.
Yapamazsın. Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden? Serbest olduğu için mi? Serbest diye bıraktılar. Amına koy, koy amına koy. Anlat her şeyi. <laughs>
He Tigers he.
Furkan o fark etmeden bastım biliyor musun?
Tigers abi oyunu bilmiyor.
Ege oğlum. Ya o Ege. Ege değildir ya. Büyük ihtimalle fark etmedi, yanlışlıkla basmış falan olabilir belki.
Herkes güvende falan da iki kişi ölmüş. Oğlum nasıl?
Furkan bir dahakine dikkatli olacağım. C T R L tuşuna basınca ne oluyor bu?
Oklar.
Yok be.
Ördek kazandık ha.
Ben, ben neden?
Evet. Amacımız buydu ama Ege fark edilmeseydi daha güzel olacaktı.
Çok güzel. Anasını
Fark edemez mi ki kanka?
Bak, ördek olduğunda katili öldürmeye çalışıyorsun.
Yoksa ben hoştum yine.
Bak, rapor tuşuna falan basma. Tekrar oynadı. Sen ne oldun?
Ördek oldum. Ördek ördek.
Ben astral. Tamam, seni sorunca beni bul. Beni bul.
Ne?
Beni bul.
Merhaba.
Merhaba.
Sana güvenebilir miyim?
Efendim?
Sana güvenebilir miyim?
Rolünüz ne?
Ben sana güvenebilir miyim?
Hemen dur, hemen şey yapmasınlar beni de.
Sen bana güvenebilirsin. Sen gelmezsen
Hemen.
Bile- bilemiyorum.
rolün ne? Ben söyleyeceğim rolün ne?
Az bir saniye ya, çok kasıyor. Ben söyleyeceğim sana rolümü. Uzak bir yere git. Git uzağa.
Report'tan kesti. Report'tan kesti.
Bilmiyorum ki.
İki kişi
Ne oldu?
Nerede buldun? Nerede buldun?
Arkadaşlar ben değilim.
Ege öldürdü gözümün önünde direkt.
Ahu sıçıyor yalanı.
Ceset nerede?
Ahu kesti galiba.
Üç sokağında.
Ben yanlış görmediysem.
Ya Ege öldürdü işte gözümüzün önünde.
Hayır.
Nerede öldürdü? Sen
Öldürmedim.
Biri de vardı, vardı hatta yanımızda Ahu öldürdü.
Nerede buldun sen ölüyü?
Kanka oyun
Ölüyü nerede buldun?
nerede olduğunu bilmiyorum.
Ahu öbür elde de yalan sıçtı.
Oyun daha yeni girdiğim için yerleri bilmiyorum.
En sağ üstünde. Haritanın en sağ üstünde.
Ver Ahu'ya yalan.
Ahu gitti.
Maymun. Cidden keke. Ahu kesmişti. Karşıda bir tane kaldı galiba.
Görevime gidiyordum. Ölüyü gördüm. Görevime giderken ölüyü gördüm.
Nerede buldun?
Ee, nereden buldum? Suç sokağı. Sok, sokağı.
Orada.
Çünkü
Self report olabilir mi?
Olabilir. Başka kimse görmediyse
Ya başka kimse herhangi bir şey demediğine göre olma ihtimali var. Şansımız denemek şansımızı deneyeceğim diyeceğim.
Evet, ben mezarlıkta-
Şimdi olmayacak. Katil olabilir.
Geç ya.
Geçelim.
Geç, bilgi yok abi.
Dur bakalım. Bulabileceğiz mi birisi?
Öldürdü yine ya. Piç.
Ya.
Ya kız gözümün önünde öldürdü diyor, kıza veriyorsunuz ya.
Evet.
Ya
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Yani ne yaşıyorsun?
Kızlara yapılan haksızlıklar ve gratis'teki yüksek fiyatlar.
Ben de güzel takıldım. Sahtekarlık benim işim.
Bu oyunda böyle.
Ya Furkan en azından birimiz. Hadi ikimizi geçti. Birimiz olsa var ya.
Bak ben kanunsuz.
Ben, ben ördeyim.
İyi bari. Oğlum sen çok güzel geliyor ya.
Hayattaki şansım vallahi bak bu kadar. Anne dualarım kabul olmuyor.
Dilek tut, dilek tutmadın için oğlum.
Dur, belki o kabul olmuyordur. Tamam oldu.
Sesini kesmeyeceğim onu. Sana kıyak geçeceğim sana.
Merhaba. Ses geliyor mu?
Alo. Gelmiyor.
Aman. Eyvah beni buldu şerefsiz. Katil ben değilim.
Geliyor mu?
Geliyor ses.
Katil Ege. Arkadaşımın mikrofonu kötü
Ege.
Hayır.
konuşamıyor. Dedektif Ege araştırdı, üzerinde alev çıktı.
Nerede buldun?
Ben ne bileyim nerede burada.
Tamam.
Hatırlamıyorum şimdi.
Ege.
Haritayı bilmiyorum.
Kime oy veriyoruz?
Ege.
Ama yani Ege'nin yolu yüzü de eminlik, eminliğimiz yok ama. Bakalım.
Mal gibi kendime şey yaptım. La da oğlum ilk elden anasını satayım ya.
Ördek.
Çık çık çık. Çık.
Ördek, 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 ördek. Ben ördeğim, ben ördeğim, ben ördeğim. Alo. Alo.
Öyle misin? Öyle misin?
Ördek. Çıkma, evet.
Tamam. Oğlum amına koyayım ikimiz böyle şey olsak var ya. Ben de takipçiyim. Oy. Kaplı maplı bir tane sprey tuşuna basınca ne oluyor lan?
Peki hepsini aynı anda basınca ne olur?
Ekran görüntüsü alır.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok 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 hayır hayır.
Üstüme doğru gelince.
Alo kanka, katilin kim olduğunu biliyorum.
Ha? Anayın amını gördün ha? Amına ha? Ha ha bak ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Kanunsuzdum bak, o kadar kovaladım diye kesecektim, kesmedim.
İyi gibi.
Oğlum ben Mavile'nin katil olduğunu gördüm lan.
Kanka gidip bassaydın ya reporta.
Lan Furkan şerefsizi gördüm, kaçarken o beni öldürdü.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Daha küçük küçük alırız. O yüzden bir destek atarsanız sevinirim. Ben kaz şey oldum, maymunsuz.
Ördek.
Tahta! Yok yok, hava hava. Demin biri hava dedi, hava. Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın. Tahta yok.
Ben adam bulursam ben.
Ay kulağım.
Maymunsuz da herhalde kesebiliyor lan.
Arkadaşlar video bittikten sonra cezasını çok güzel sevinirim. Biraz kısa bir video olmuş olabilir.
Merhaba.
Merhaba.
Ben takipçiyim.
Hey arkadaşlar arkadaşlar ben Astral'im. Az önce siz ikinizden biri selamünaleyküm dedi. Rolün ne dedi? Ben Astral'im.
Ben değilim. Ben demem. Ben az önce geldim.
Kumsal mı dedi?
Ben
Ha sen hatta dedin maymun oyundan çıkmadan önce. Rolün ne dedin sen değil mi?
Benim rolüm takipçi arkadaş.
Yok az önce sen öyle dedin mi? Ben Ha adamsın Furkan. Beni korusana, ben iki dakika şurada bir
Tamam ben de.
Amına koymaya gidiyorum.
Rolün ne?
Bir dakika sesini açacağım. Bir dakika, kalabalıklaştı burada.
Şimdi söyle rolünü.
Beni yeşili kesti.
Gözüm öldürdü. Öldürdü, gelin. Gelin lan, gelin, öldürdü.
Kapalı yeşil.
Gel gel gel. Ee, şeyde öldürdü. Sağa doğru kaçtı. Sağ üstte gitti. Report basma.
Anasını sesime bak.
Oğlum reporta lan lan.
Arkadaşlar ben Astralim. Ee, e, gördüm o kişi ama kimin olduğunu bilmiyorum. Üstten sağa gidiyordu. Orada kaç kişi olduğunu söyleyin.
Dur bir sus bir sus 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 sus. Bir şey söyleyeceğim. Durun bir. Oğlum. Lan. Ne oldu? Ha. Şimdi biz Elif, Buse biz e, neredeydik lan biz?
Tam Elif Buse
Hangi bir ses ses kız yapma.
Ben ben maymun kutsal birlikteydik.
Cenazeni alalım.
Furkan ve Yeşil kalıyor.
Ha, anlamıyorum ama sesin çok kötü geliyor. Söyle bir daha.
Bekle. Bekle.
Biz ikiyiz beraberdik, ben sana ben söyleyeyim. Ee, Kumsal'a safe olması lazım.
Kankacığım Furkan ya da e, o yeşil olan.
Gerisini bilmiyorum.
Bak ben Elif, Buse'ye kefilim de diğer kimler kalıyor?
Ha Furkan safe değil mi? Pardon pardon pardon. Yeşile ver. Yeşile ver. Açık yeşil değil. E, kar.
Oğlum yeşile niye veriyorsunuz oğlum? Dur bir dur dur dur.
Yeşil niye veriyoruz oğlum ya?
Ben Yeşile niye veriyorsunuz oğlum?
Ben sana dedim ki.
Geçe bas geçe geçe.
Kankacığım ben dedim Elif yanımda. Bizim benim yanımda da Kumsal'la Furkan vardı.
Elif Buse kefilim ben. Geçe ver geç.
Kanka kapalı yeşil.
Abi bu dark kesin ya.
Ya yarram başı dark kanka. Astralım amına koyayım ya.
Ya değil değil. Astral değil safe yani kumsal kesti bunu.
Ne diyorsun kanka, mal mısın oğlum? Info olmadan info olmadan salça atıyorsun ha.
Ya yarram yok. Bir kişi kalıyor zaten görmediğimiz.
Aynen aynen. Aynen.
Şunu çekemedim. Çekseydim şunu çekseydim.
Kahpe seni. Ha. Dur bakayım öldürecek mi, bekle.
Tamam.
Ben kuş gözlemcisiyim. Bakayım mı arkadan?
Ben gidiyorum herhalde.
Sen yanına git ben bakayım.
Takipçi rolü kim? Takipçi rolü kim? Elif sen
Ya Buse gel, Buse gel, Buse.
Hayır, kumsal.
Biriydi.
Elif gel Elif.
Kumsal, kumsal.
Tamam ben bir bakıp geliyorum tamam. Kanka bu kapalı yeşil bak bana güvenin, kapalı yeşile verelim.
Kapalı yeşil kim ya?
Moritanya kim ya? Moritanya'yı ben tanımıyorum.
Birine ses yankı yapıyor, Allah razı olsun.
Zil nerede? Aa! Zil bu. Ama zil gece
Mısın? Az siktir gördüm.
Zil kapalı, zil kapalı.
Elif mi? Lan oğlum Elif ölmüş lan. Kim lan? Kalıyor.
Oğlum çok az kişi kaldı bak.
Kapalı kapalı kapalı. Kapalı. Sabahtan
Sabahtan beri. Kapalı yeşile verin, kapalı yeşile.
Abi bak abi, siz üç kişiydiniz ya. Biz üç kişiydik. Biz üç kişiydik. Tamam mı? Zaten geriye kalan sadece kapalı yeşil.
Bakın.
Geçe basmamanız gerekiyordu.
Hemen hemen yakındık zaten.
Siktir et.
Yanımızda biri daha vardı. Benim yanımda kim vardı?
Abi bana güvenmeyecek amına koyayım, adam önümde öldürmese.
Dur bir dur. Dark,
Ya ben inanmıyorum sana ya.
Koyu yeşil değil mi? Ben bir
Yanımdaydı ya. Beni kaç kere kesmedi.
Yeşile verin yeşile. Kapalı yeşile verin.
Kapalı yeşil.
Kapalı yeşil. Tam bir imposter daha kalıyor.
Kaybeden.
Kaybeden siz
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Nasıl biz olduk? Kanunsuz değilsin sen. Furkan kanunsuz.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Kesmedim oğlum, mal mısın?
Bak
Furkan bunlar benden kaçıyor lan.
Keseyim. Bak şüphelendiğim biri olursa söyle.
Tamam adamsın sen, kanunsuzsun tamam. Kanka sen git, ben ben hemen bir space basıp şu sağ üstteyim bak.
Tamam. Tamam.
Space basıp ben
<laughs>
Ben şimdi amına korum sen babasını Kamil sikeyim. Gel buraya. Gel buraya ağzına sıçtım çocuğu. Ben seni yakalarsam var ya. Ha bunları devirdim ben buradan geçemeyeceğim zannediyorsun. Manyak. Gel buraya. Gördüm seni orospu çocuğu. Gel buraya.
Ananı avradım. Amına koyayım. Lan kahpe Furkan.
Ne oldu?
Kahpe seni. Kumsalla birlikte ben var ya. Çok güzel rol at.
Oğlum şüphelendim kestim. Değilmiş.
Ya ama na- nasıl? Şimdi,
O zaman kumsal.
Dark beni öldürmedi.
Kumsal senin rolün neydi?
Ben yanımdayken birisi öldü.
O zaman kumsal.
Otomatikman
Kumsal öldürmedi, sen öldürdün.
Oyunun en başında kesildi belki. Oyunun en başında kesildi, şey, kesildi belki.
Allah Kur'an nimet çarpsın ki ben değilim. Ben takip
Kumsal rolün ne? Sen
takipçiyim.
Ya ben ya ben seni, ben sana şey diyorum.
evet sen takipçisin Furkan.
Sen de beni sabahtan beri söylüyorsun.
Furkan çok güzel oynadın.
Dark beni öldürüyor. Dark değilse Furkan yani.
Ya tüh be. Tüh be.
Çok güzel oynadın. Sen çok güzel. Kanunsuzum dedin amına.
Demedi ya.
Seni benden sandım. Kahpe.
<laughs>
Furkan balıklar şekerleme.
Sen abi sen çok güzel oynadın.
Bobby bir adamdır gerisi.
Bu da Bobby bir adam ya.
Kumsal gördün mü? Bana güveneceğim.
Aynen aynen. Aynen.
Oğlum bak keseceğim keseceğim keseceğim. Ben şimdi seni keserdim de.
Bak ben şey diyeyim Astra
Kaçırıyorum adımı ondan sonra.
Ege.
Kanka e, altı level oldum ben. Artık e, yayını kapatıyorum ben.
Tamamdır.
E, hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. E, ikimizin kanallarını takip edin. Özellikle Furkan'ın kanalını takip edin. E, şey yakında oraya çok güzel bir video geliyor arkadaşlar. Akşam